Değerli izleyenler günaydın. Ben Ayşenur Asuman Uğur, TVNET ekranlarında Sağlık Raporu programı ile 10.20'de tekrar sizlerle birlikteyiz efendim. Bugün girişimsel radyolojiyi konuşacağız. Yani radyolojinin tedavi eden kısmını konuşacağız. Radyolojiyi genelde biz nasıl biliyoruz? MR, tomografi, ultrason ve diğer görüntüleme cihazlarının olduğu ve tedavi edecek hekime yol gösteren, kılavuzluk yapan, sonuçlar veren bir branş olduğunu düşünüyoruz. Ama son yıllarda radyolojinin branşı çok daha fazla genişledi. Artık radyoloji sadece tetkik yapan bir bölüm olmanın yanında olmakla beraber tedavi edici bir özelliğe de sahip çalışmaları var. Bunu hemen söyleyelim ve tıbbın en hızlı ilerleyen branşlarından biri radyolojinin tedavi edici bölümü. Bugün bu konuyu konuşacağız. Fakat bir VTR hazırladık sizler için. Geçtiğimiz hafta biz OHSAD'daydık. Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği'nin kongresindeydik. 700'e yakın katılımcının olduğu hem özel sağlık sektörü yöneticileri hem de kamu hastaneleri yöneticilerinden 700 kişiye yakın sağlık profesyonelinin katılımının olduğu bir kongredeydik. Özel hastanelerin sorunları, dolayısıyla bunların vatandaşa yansıyan kısımları, kamu ve özel hastane işbirliklerinde, ortaklıklarında neler oluyor, kimler bu konularda söz sahibi, biraz bunları mercek altına aldık. Bir VTR hazırladık sizler için kongreden. Onu sizlere izletelim. Daha sonra girişimsel radyoloji konumuzla devam edeceğiz. VTR'miz ekranda.
Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği'nin düzenlediği Sağlıkta Ortak Çözüm toplantılarının 7.si 13-17 Nisan tarihleri arasında Antalya'da düzenlendi. Türkiye'nin en büyük sağlık sektörü buluşması olan ve 700 civarı sağlık sektörü temsilcisinin katıldığı OHSAD Kurultayı, Sağlık Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı, SGK, özel hastane yetkilileri ve sektöre ürün ve hizmet sunan kuruluşları bir araya getirdi. 7. OHSAD Sağlıkta Ortak Çözüm Toplantıları, Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Eyüp Gümüş, SGK Başkanı Doktor Mehmet Selim Bağlı, TOBB Türkiye Sağlık Kurumları Meclisi Başkanı Doktor Seyit Karaca, Özel Hastaneler Platformu Derneği Başkanı Doktor Mehmet Altuğ ve OHSAD Başkanı Doktor Reşat Bahat'ın açılış konuşmalarıyla 14 Nisan Perşembe günü başladı. Sağlık sektörünün tüm paydaşlarını bir araya getiren ve sektörün sorunlarına ortak çözüm alternatiflerinin oluşturulmasına zemin hazırlayan 7. OHSAD Kurultayı, bir gün öncesinden yapılan ortak akıl toplantısı özet raporu Profesör Doktor Melih Bulut ve Doçent Doktor Haluk Özsarı tarafından sunuldu.
Kurultayın açılışında sağlıkta verimlilik konusu ele alındı. Küçük ve orta ölçekli sağlık kuruluşlarının geleceği hakkında oturumların da yapıldığı kurultayda Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü temsilcileri, Sağlık Bakanlığı mevzuat uygulamalarından bahsetti. İstanbul Üniversitesi eski rektörü ve çocuk cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Yunus Söylet ve Acıbadem Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Aydınlar'ın katılımı ve Profesör Doktor Metin Çakmakçı'nın moderatörlüğünde yapılan Sağlıkta Deneyim Paylaşımları paneli de samimi bir atmosferde geçti ve ilgiyle karşılandı. Kurultayda en çok dikkat çeken konulardan bir diğeri ise global sağlık yatırımları ve rekabet oldu. SGK yöneticileri ve özel sağlık sektörü temsilcilerinin sorunlar ve uzlaşma yöntemleri üzerine yaptıkları bilgi alışverişinin yanında Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuat ve uygulamalarına da değinildi. Kurultayda sağlık hizmetlerinde dijital dönüşüm ve e-nabız uygulamaları da gündeme geldi. Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği'nin düzenlediği Sağlıkta Ortak Çözüm toplantılarının 7.sinde ayrıca OHSAD'ın hazırladığı 2015-2023 Sağlığın Geleceği konulu kitapçıkta 700'ü aşan katılımcıya dağıtıldı. Türkiye'de bulunan 550 civarı özel hastane ve 2000'e yakın özel sağlık kurum ve kuruluşlarından 1300'ü OHSAD üyesi.
Evet efendim, Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği Kongresi ile ilgili derlediğimiz VTR'yi sunduk. Neden bu kongrelere önem veriyoruz? Çünkü efendim Türkiye'de 550 civarı özel hastane var. 2000'e yakın özel sağlık kurum ve kuruluşu bulunmakta ve bunların 1300'ü OHSAD'a üye ve dolayısıyla özel hastaneleri ilgilendiren her türlü uygulama devlet bazında da vatandaşı da ilgilendiriyor. Özellikle süt fiyatlarının düşüklüğünden bahsediliyor. Özel hastanelere devletin verdiği katkı payları maalesef yetmediği söyleniyor ve bunlara çözümler ayrıldı. Dolayısıyla vatandaşa da bunların iyi yansımaları olacak diye düşünüyorum ve Sağlığın Geleceği isimli bir kitabımız da var. Bu kitapta da 2023 vizyonuna doğru sağlığın geleceğinde bizi neler bekliyor, neler öngörülebiliyor, bunların da tartışıldığı bir kongre oldu. Sizleri de bilgilendirelim istedik. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hem OHSAD'dan bahsettik hem de girişimsel radyolojiden biraz girişte bahsettik.
Hı hı.
Tıbbın en hızlı ilerleyen alanlarından biri girişimsel radyoloji alanı ve o kadar çok sağlıkta, sağlık sorununda hastalıkla bizlere kılavuz oluyor ki hemen ben bir damar hastalıkları geliyor aklıma burada.
Evet. Hı hı.
Kanser hastalıkları geliyor.
Evet, evet.
Diyabet hastalarına çözüm bulunan noktalar var girişimsel radyolojide ve bir hastalığımız daha vardı galiba, diyaliz hastalarında da girişimsel radyolojinin yeri var. Bir girişimsel radyoloji deyince ne anlamalıyız? Siz tanımlar mısınız?
Ana başlıklar bunlar aslında. Yani birkaç başlık altında özetleyebiliriz. Ancak tedavi ettiğimiz hastalıkları sayacak olursak herhalde birkaç program sadece isimlerini saymamız için yeterli olmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Gene radyoloji olarak başlayalım. Radyolojiyi kavramına daha tanıdık olmayan vatandaşlarımız var. Radyoloji deyince hastaneye geldiklerinde ilk muayene olduktan sonra tanıya yardım eden bilim dalı anlaşılıyor. Bir takım enerji kaynakları, ses dalgaları, X ışını, manyetik dalgalar kullanılarak ultrason, X, işte röntgen, tomografi, MR gibi cihazlarla tanıya giden bir bölümümüz aslında. Girişimsel radyoloji son 20-30 senedir gelişen radyolojik yöntemler kullanılarak, yani hastalığın yeri, odağa ulaşılacak yol tespit edilerek minimal invazif olarak, yani bir iğne deliğinden girerek, bir damardan veya bir vücut boşluğuna ciltten girerek yapılan tedaviler. Diyaliz hastaları dediniz. Diyaliz hastaları bizim hasta portföyümüzün büyük bir kısmını oluşturuyor. Diyaliz hastalarında damarsal problemler çok oluyor. Diyalize neden giriyor insanlar? Böbrek yetmezliği geliştiğinde bir insanda bu vücuttaki su, tuz, mineral dengesini sağlayan organ işlem görmediği için ve kan basıncını sağlayan bu hastaların kollarında genelde kalp damar cerrahları tarafından fistüller oluşturuluyor. Ameliyatla atar damar toplar damara bağlanıyor. Ondan sonra 3 günde bir diyalize giriyorlar. Ama bu diyalize girme işlemleri sırasında iğneyle girildiği için kollarında, kol damarlarında çok sık mesela tıkanıklıklar gelişiyor. Ve bir hastanın 2 fistül hakkı var genel olarak. 2 diye özetleyebiliriz. Bu fistül kolayca feda edilirse ikinci kola geçilecek ve hastalar diyalize giremeyecekler. Mesela bu konuda çok fazla bilinçlendirme olmadığını düşünüyorum ben. Bilinçlendirmemiz, öğretmemiz lazım. Çok minimal tedavilerle bu hastaların ömür süreleri uzatılabilir.
Hocam aslında şöyle ilerlesek sanıyorum daha sağlıklı olacak. Tam biraz daha basamak basamak gidelim. Bir de bu branşla ilgili biraz daha soracaklarım var.
Evet, evet.
Şimdi damar hastalıkları, atar damar ve toplar damar.
Hı hı.
Hemen kısaca toparlayalım. Diyabet hastaları, diyaliz hastaları, kanser hastaları, şah damar darlığı, beyin baloncukları ve ani inme geçirenler varsa ekranları başında bizim yayınımızı dinlesinler.
Hı hı. Dinlesinler.
Girişimsel radyolojinin onlara uygun çözümleri var.
Evet, evet.
Bir böyle toparlayalım.
Evet, çok daha güzel özetlediniz. Evet.
Ondan sonra alt başlıklarını açalım, ilgilenen izleyicilerimiz dinlesinler diyeceğim.
Tamam. Tamam, evet.
Çalışma alanları bunlar girişimsel radyolojinin.
Hı hı.
Siz bir kamu hastanesindesiniz. İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi Girişimsel Radyoloji bölümündesiniz. Şimdi ameliyat olmaktan çekinen, ameliyat olacak, anestezi alamayacak durumda olan birçok farklı hastalık sahibi insanlarımız var. Girişimsel radyoloji buralarda da hem çözüm hem de ameliyat olabildiği halde istemeyen gruba da bir çözüm. Ameliyat olamayan kişiye de bir çözüm. Fakat ben şunu görüyorum. Şöyle hissediyorum daha doğrusu. Acaba gerçekten farklı branştan hekimlerimiz girişimsel radyoloji konusunda hastaları bilgilendiriyor mu?
Benim branşımda seninle ilgili yapabileceğim çok bir şey yok. Hayati riskin olabilir ama girişimsel radyolojiye gidersen eğer tedavin başarıyla sonuçlanabilir diye branş arkadaşlarınızdan, diğer hekim arkadaşlarından size yönlendirme oluyor mu?
Evet, evet.
Bu benim için çok önemli çünkü.
Örneğin genel cerrahi bölümünü örnek verelim. Genel cerrahlar bizimle çok iyi bir iletişimle çalışırlar ve hastalarını bize yönlendirirler. Sınırlarımız bellidir. Onlara yardımcı olacağımız noktalar bellidir. Ama diğer bazı bölümlerde biraz daha fazla direnç var. Belki onlar da bilmiyorlar sunduğumuz avantajları. Gerçekten bazı hastalıklarda, damar hastalıklarında, tümör hastalıklarında çok daha hedefe yönelik, dediğiniz gibi genel anestezi hasta almadan, vücut boşlukları açılmadan sadece bir damardan bir iğneyle giriş yapılarak tedaviler sunulabiliyor. Opsiyonlarımız var.
Kalp dışı tüm damar hastalıklarında da varsınız değil mi?
Kalp, evet, kalp dışı tüm damar hastalıklarında, beyin damar hastalıkları, bacak damar hastalıkları, işte dediğiniz gibi toplar damar ve atar damar hastalıkları olarak ikiye ayırabiliriz aslında.
Hı hı.
Tüm damar hastalıklarının tedavisinde varız, evet.
Benim aklıma hemen varis de geliyor tabii. Yani hemen aklıma gelenlere sayayım ki insanlar damar hastalığı deyince neyin damar hastalığı olduğunu çok da bilmeyebilirler.
Evet.
Yani damar hastalığı deyince bizim gibi şakır şakır sayamayabilirler ama mesela aklıma varis de geliyor. Özellikle kadınların ilerleyen yaşlarda problemi ya da gizli şekilde seyredip gerçekten emboli pıhtı atmasına kadar, akciğerde pıhtı atmasına kadar giden sürece uzanan bir varis hastalığımız var. Onda da girişimsel radyolojinin güzel tedavi yöntemleri var herhalde. Şimdi o zaman hocam şöyle ilerleyelim. Bacak damar tıkanıklıklarının %90'ı açılabiliyor girişimsel radyoloji ile.
Evet.
Açamayanın size göndermesi lazım. Kim açmayı deniyor hocam önce bunları?
Yani, anjiyografi yapan tüm hekimler deniyor.
Tamam.
İki yöntem var aslında. Ameliyatla damar açılması ve anjiyografik yöntemlerle damar açılması. Anjiyografik yöntemlerle yani en kötü durumda olan 10 senedir 20 senedir tıkalı olan damarlar bile açılabilir. Veya akut ani tıkanmalar açılabilir. Ya biraz geç farkına varılıyor aslında bu hastalıkların. Mesela insanların ayağında bir yara gelişene kadar, kangren gelişene kadar onun farkına varmıyor. Halbuki önden bulgular veriyor.
Duvara görüntülerimizi de arkadaşlar verebiliriz belki ekrana. Bacak damar tıkanıklıklarının açılabileceği görüntü.
Evet.
Sanıyorum ayarlamıştık hocam onları.
Yani mesela ayağında yara çıkan bir, özellikle diyabet hastalarında ayak yarası çok sık. Yani o yara açılmazdan önce hastalar aslında farkına varabilir. Yürüme mesafeleri kısalır. Önceden 1 kilometre, 2 kilometre yürüyebiliyorken sonrasında 500 metre yürüdüğünde özellikle baldır kaslarına bir kramp ağrı girmesi bir bulgu aslında. O yara açılmazdan önce. Yara açıldıktan sonra da biz tedavi yapabiliriz. Hatta o yara tedavisinin bir takım tedavi yöntemleriyle bakımı yapılması geçici olarak fayda sağlayabilir ama kökeni çözmedikçe yani oraya akan kanın miktarını arttırmadıkça, oksijen miktarını arttırmadıkça kalıcı çözüm olmuyor.
O damarın açılması lazım. Bir şekilde açılması lazım. Bizim avantajımız ne burada? Biz görüntüleme yöntemlerini kullanan bir branş olduğumuz için ultrasona çok hakimiz.
Evet.
Eğer sadece kasık damarından girerseniz o damarı açma şansınız düşük. Ama ayak bileğinden, dizden, uyluktan biz her yerden girip bir şekilde üstten alttan o damarı açıyoruz.
Ve riski olmuyor. Riski de olmuyor hastayı ve kısa sürede ve hastayı tamamen uyutmanıza gerek kalmıyor herhalde.
Hayır, riski olmuyor.
Lokal anesteziyle verebiliyorsunuz.
Lokal anesteziyle lokal olarak uyuşturuyoruz ama hastanın genel stresini azaltıcı sedoanaljezi dediğimiz biraz rahatlatıcı, hafif böyle uykusunu getirici, ağrısını biraz daha bastırıcı ilaçlar da kullanıyoruz.
Evet.
Sadece lokal anestezi yeterli değil aslında. Genel anestezinin çok daha hafif formu diyelim. Hastalar hissetmeden bu işlem yapılabiliyor.
Çok güzel çözümler hocam. Yani çaresiz kalan hastalara neler sunuyorsunuz ve kamu hastanesinde bu hizmetleri veriyoruz. Çok güzel.
Yani şu son 10 senedir kamu hastanesinde bu hizmetler veriliyor. Çünkü teknolojik altyapımız yoktu. Yani İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi'nde kimse anjiyografi cihazının kurulmasını, bir ilaçlı balon kullanılmasını, işte damar tıraşlama cihazlarının kullanılabilmesini hayal edemezdi. Şimdi SUT her şeyi karşılıyor. Yani çoğunlukla karşılıyor ve biz de bunları kullanabiliyoruz.
Sutun derdi hocam özel hastanelerle. <laughs> Biraz aslında onu da söyleyelim.
Özel.
O biraz sektör içi bir şey ama. Hocam çok güzel. Ben kamuda böyle işlemler yapıldığını gördükçe, yani dışarıda bir özel sağlık merkezine sonuçta katkı payı vererek yaptırabildiğiniz işlemler buradan. Kamuda belki de o bekleme sıraları da biraz düştü. Vatandaş çok fazla beklemeden bu işlemler yapılabilir.
Kesinlikle, evet.
Birazdan hocam Ankara'ya döneceğiz ama Yargıtay Ergenekon'la ilgili kararını açıklamış. O arada hemen şu soruyu da sorayım. Ne kadar bekliyor hastalar? Dedik ya girişimsel radyoloji, bütün damar hastalıklarında kalp dışı, diyabet, diyaliz, kanser hastaları hepsinde çözümü var girişimsel radyolojinin inşallah büyük oranda.
Hı hı, evet.
Peki sizin polikliniğe başvuran biri ya da başka bir branştaki doktor eğer size yönlendiriyorsa hasta bu işlemi için ne kadar bekler? İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi mesela.
Geçici sürelerle bir takım malzemeleri elde etmemizde sıkıntılar olabiliyor. Yani beklenmedik bir hasta akışı oluyor. Erken bitiyor malzemelerimiz. Onun dışında biz en geç bir hafta içinde, ki genelde de bize son dönemde hastalar başvurduğu için aynı gün veya ertesi gün alıyoruz hastalarımızı.
Hocam süper. Bu haber çok güzel.
Girişimsel radyologlar çok çalışkan ve istekli. O yüzden gece gündüz çalışıyoruz.
Hocam bu branş o zaman artıyordur popülaritesi tıp mensupları arasında.
Kesinlikle artıyor, artıyor. Evet, radyolojinin de istemi artıyor. Yani genelde şu son dönemlerde birinci en yüksek puana sahip bölüm ama zor. Bizler için zor. Yani bütün %90-95 açabiliyoruz dedik damarları ama bir hasta için 2,5 saat uğraşmamız gerekebiliyor. Yani kesinlikle.
Titizlikle
Ben halen her gece 2 saat 3 saat kitap okuyorum.
hocam onu da uğraşacak artık hekimler.
Yani kolay iş değil onlar. Severek yapılıyor.
Ama çok iyi sonuçlar alındığını ben zaten hissettim. Hocam varisi de tedavi ediyoruz. Tabii damarsal, toplar damarlarla ilgili bir sıkıntı sonuçta varis hastalığı. Varisler aslında tehlikeli seyretmeyeni var, tehlikeli seyredeni var.
Seyredeni var.
Ama mesela vatandaş benim varisim var ne olacak, ilerlemiş kozmetik olarak görüntü açısından kötü olsa da ilerlemiş varisler bazen çok ciddi sorunlara neden olabiliyor.
Variste herhalde hocam hemen şunu söyleyelim. Varisi olan bir kişinin bir Dopplerle hekime gidip bir çekim yaptırması gerek ki kaçak nerede var?
Çekim yaptırması gerek. Evet.
Gerçekten daha büyük sorunlara neden olabilir mi? Bunu görmek lazım. Bunu gördükten sonra da büyük ölçüde siz buna çözüm buluyorsunuz.
Çözüm bul.
Varis ciddi bir problem olan, aslında ciddi bir problem gibi görülmeyen varisten bahsediyorduk.
Evet, evet.
Siz variste, varis sonucu olabilecek problemleri de girişimsel radyolojiyle kapatabiliyorsunuz. Biraz daha detayına inelim mi hemen?
Evet, yani bu aslında yaşam kalitesini düşürücü, insanların hareketlerini kısıtlayıcı bir hastalık. Ciddi varis hastalığı. Bazen ani tıkanmalara sebep olup işte akciğere pıhtı atması veya lokal ciddi enfeksiyonlar gelişmesine, sepsis gelişmesine, hastanın kaybına kadar yol açabilir uç durumlar tabii bunlar. Bu varise sebep olan ana damarın Doppler ile tespit edilip bir şekilde radyofrekans, lazer ile yakılması, ardından da o oluşan sekonder olarak oluşan varislerin köpüklerle veya bir takım sıvı ajanlarla kapatılması sonucu hastalar bir ay içinde rahatlarına, sağlıklarına kavuşup hayatlarını daha güvenli bir şekilde yürütebiliyorlar.
Peki ben size bir şey diyeceğim. Varisle ilgili problemi sadece siz çözmüyorsunuz ama aynı zamanda kalp damar cerrahları da çözüyor.
Kalp damar cerrahları da çözüyorlar.
Onların çözmesi gereken bir durum da olsa gerek.
Evet.
Yani size aktarmadan, yani bu girişimsel radyolojinin işi değil, bu varisi ben kendim çözmeliyim diye bir açık ameliyat mı yapıyor onlar?
Açık ameliyat da yapıyorlar ki yapılabilir. Bizim gibi tedaviler de uygulayabiliyorlar. Sonuçta onların da mesleği damarla uğraşıyorlar. İki branş da yapıyor. Bizim avantajımız sadece Doppler görüntülemeyi kendimiz yaptığımız için yani sebep olan damar hangisi onun tespit edilmesi lazım.
Tamam. Teşhis sürecinde zaten hemen anlıyorsunuz neyin ne olacağını ve ne işlem yapılabileceğini daha kolay.
İşte girişimsel radyolojinin avantajı orada. Mesela anjiyografi ünitesinde benim ultrasonum var. Orada istediğim damardan ultrason eşliğinde girebiliyorum. Yani ayak bileğindeki 3 milimlik bir damara körlemesine girmek mümkün değil. Ama o ayak bileğinden girmezseniz o damarı açamazsınız. Teşhisten faydalanma bu. Veya tümör tedavilerinde birazdan bahsedeceğiz. Tomografide nasıl bir cevap almışım?
Hı hı.
Tümörün bir kısmı kalmış mı? Ona tekrardan nasıl yaklaşabilirim? Oradan kendim anlıyorum zaten.
O zaman varislerde girişimsel radyoloji bize çözüm olabilir. Kamuda da bunlar çözüme kavuşturuluyor.
O konuda şunu söylemek istiyorum. Ben yurt dışında da bulundum.
Hemen.
Şu anda İngiltere'de gelişmiş bir hastanede hangi tedavi uygulanıyorsa en gelişmiş yani aynısı Samatya'da da veya diğer eğitim hastanelerinde de uygulanıyor.
Hı hı.
Bence çok güzel bir şey.
Kamuda da, özelde de keza uygulanıyor ama kamuda da artık lüks düşündüğümüz hizmetler şu anda kamu hastanelerinde veriliyor ve çok sıra beklediğimiz durumlar da var ama o kadar sırada beklenir.
Kamuda da özelde de kesinlikle uygulanıyor. Kamuda uygulanmasını hayal edemezdik bence. Uygulanıyor. Kesinlikle.
Özelde bile bekleniyor. Bunu da söyleyelim.
Sayımız artıyor. Dolayısıyla süre kısalıyor.
Peki hocam hemen şuna geleceğim. Diyabet hastaları, sonra tümöre geçeceğim.
Evet.
Sürem sanıyorum 5-7 dakika arasında kaldı.
Hı hı.
Diyabet hastalarının en önemli problemlerinden biri tabii damarsal problem, çok ciddi yaşıyorlar.
Tüm damarlarında evet ayak yaraları var.
Ayak yaraları var. Tüm damarlarında zaten problem var. Zaten diyabet hastalarının, diyaliz hastalarının büyük bir bölümü diyabet hastası.
Diyabet hastalığından geliyor.
Hepsi birbirine girif bir şekilde etkilemiş durumda ve diyabet hastalarının ayak yaraları ciddi oranda oluyor. Siz buradaki damar sorunlarını tespit ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz diyabet hastalarına siz?
Hasta bize başvuruyor. İlk önce soruyoruz. Yani bu sıkıntılar ne kadardır var, ne kadar yürüyebiliyor? Yaranın durumunu inceliyoruz. İleri düzeyde mi? Eğer bir yara oluşmuşsa zaten kesinlikle altında yatan ciddi bir damar tıkanıklığı vardır.
Tamam.
Onu tespit ettikten sonra bazen aynı seansta, bazen de görüntülemeden sonra bu BT anjiyografi olabilir, Doppler olabilir veya direkt anjiyo olabilir. Tedavi alıp bunu balon yardımıyla açıyoruz.
Peki. Balon yardımıyla açıyorsunuz.
Burada teknolojinin getirdiği yeni şeyler var. Onlardan bahsedebilirim.
Hı hı.
Mesela ilaçlı balonlar veya işte damar tıraşlama yöntemleri, stentler. Diyabet hastalarının damar tıkanıklıklarında stentleri çok tercih etmiyoruz. Çünkü tıkanabiliyorlar. Açması daha zor. Bazen stent koymamak için damar tıraşlama yapabiliyoruz. İlaçlı balonlar o açtığımız damarın daha uzun süre açık kalmasını sağlıyor. En güzel tarafı bu hastaların damarlarını açsak bile 6 ay sonra bir daha tekrarlanabiliyor dikkat etmezlerse.
Hocam şu mu, hani diyabet hastalarının ayak parmağını kaybetme oranı maalesef yüksek. Çok son aşamaya gelen, yani artık parmağının maalesef kesilmesi durumuna gelen hastalarımız oluyor. Siz o son aşamadan da döndürebiliyor musunuz? Sizin burada bir yeriniz var mı?
Döndürebiliyoruz.
Tamam.
Evet, yani o yara hemen iyileşmiyor tabii ki. Hasta bacağındaki ağrının kesildiğini hemen hissediyor. Yara bir ay içinde en geç iyileşmiş oluyor. Bu tedavi edilmezse, hasta yaşantısına dikkat etmezse, mesela bir istatistik var. Bacağı kesilen bir diyabet hastasının 5 yıl yaşama şansı %40.
Evet.
Yani o noktada tüm damarlara müdahale edilmeli, hastanın yaşam stilini değiştirmesi kendi sağlığına olacaktır.
O zaman şunu da söyleyelim. Bazen farklı diyabet hekimi, takip eden hekimi bu damarsal problemlerle ilgili doğru yönlendirme, gerekli yönlendirme yapamayabiliyor. Burada vatandaşımız girişimsel radyoloji böyle bir hizmet de veriyor deyip biraz düşünüp kendisini de herhalde sorgulaması gerek diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum. Çok önemli bir noktaya değindiniz. Biz az önce konuştuk mesela genel cerrahlardan bize hasta sevk ediliyor.
Evet.
Gerekli hastalar. Bazen bazı onkolog hastalarımızdan geliyor ama genel olarak ya hekimlerimiz unutuyorlar veya ne bileyim bir takım çekinceler nedeniyle bize yönlendirmiyorlar. Bu hastalar,
Ben bunu kabul edemiyorum hocam, unutmayı falan ama hani diyorsunuz ama hakikaten unutulmaması gereken şeyler bunlar.
yani biz ne yapıyoruz? Hastalara ben şunu öneriyorum. Araştırın. Yani herhangi şu hastalığım var. Bu hastalık nasıl tedavi edilir? Doğru kaynaklardan, özellikle internetteki doğru kaynaklardan araştırsınlar. Ne tür tedaviler var? Öğrensinler, doğru merkezlere ulaşsınlar. Bu onları doğru yöne yönlendirecektir.
Hekim hocam sadece kendi branşına fokuslanınca bazen diğer branşlar ne yapıyor? Acaba benim hastamın, diğer branşın benim hastama ne gibi faydası varı düşünemeyebiliyorlar ama bunların daha çok düşünülmesi lazım.
Bizde bile olabilir. Yani her tıkalı damarı açmak zorunda mıyız acaba? Yani ben burada tıkalı bir damar var, açmam lazım. Yok. Fayda sağlayacaksa açalım.
Evet. Fayda zarar dengesi.
Yani herkesin böyle davranması.
Kârı çoksa hastaya tamam, zararı çok olacaksa düşünmek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sonra mesela yeni teknolojilerden bahsettik. Bunlar gerçekten maliyetli şeyler. Yani 2000 liralar, 3000 liralar, 5000 liralar. Yani 300-500 liralık harcamayla da Bazen aynı tedavi yapabilirsiniz. Dikkat etmemiz lazım.
Hocam, sürem çok daraldı. Kanserde de sizin yeriniz var. Kanser tedavisi. Benim aklıma onkologlar, cerrahlar geliyor.
Kanserde çok yerimiz var da
Girişimsel radyoloji doktorları ne yapıyorsunuz? Karaciğer, böbrek, akciğer tümörlerinde tümör yok edici tedavileri uyguluyorsunuz. Radyofrekans ile tümör yakıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz?
karaciğer tümörleri, akciğer tümörleri ciltten girerek veya iğneyle aynı gün içinde bazı hastalarda hiç yatış yapmadan, bazılarında bir gün yatış yaparak bazen kür sağlayacağımız tedaviler yapıyoruz. Veya ameliyata gidecek çok kanlanan tümörler ameliyatta komplikasyon gelişmesin diye biz önceden beslenmesini bozuyoruz. Ve kolay bir ameliyat geçiriyorlar. Yani dediğim gibi çok fazla tedavi var. Mesela inmeler, inme tedavisi.
Hocam, onkolog size niye yönlendirsin? Yönlendiriyor mu onkolog sizi?
Onkolog bize neden yönlendirsin? Hastanın karaciğerinde,
Nerede tıkandığında size yönlendirmeli mesela?
hastanın sadece karaciğerinde tümör var. Başka hiçbir yerinde yok.
Evet.
Eğer o ilacı, kanser ilacını damardan verirseniz, kol damarından, vücudun her yerine dağılır.
Evet. Kemoterapi alırsa?
Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Karaciğerde tümörü besleyen damara gidip orada 100 katı ilaç veriyoruz. Etkinliği arttırıyoruz ve diğer organlar etkilenmiyor bundan. Sonra nörolojik hastalıklar var.
Hocam siz sanki akıllı ilaçlar dedik ya, biz hedefe yönelik ilaçlar çıktı. Sadece tümöre fokuslanıyor.
Akıllı ilaçlar da var.
Siz aslında bir nevi paralel bir şekilde buna uygun bir işlem yapıyorsunuz galiba.
Mikro kürecikler var mesela. Evet evet. Karaciğer içerisinde mesela lokal ışınlama yapan radyoembolizasyon yöntemi. Mesela 5 santimden öteye etki etmiyor. Sonra yine bahsetmek istiyorum. Nörolojik tedaviler, inme tedavileri.
Hocam kanseri bitirmeden, hemen kanseri bitirmeden geçmek istemiyorum.
Kanseri, evet.
Böbrek tümörlerinde de burada hangi oranda onkolog yetemiyor ya da yettiğinde gene size yönlendirebilir mi? Ya burada nasıl sistem?
Böbrek tedavileri eğer ameliyatla alınabilecekse kesin tedavi hastanın güzel bir yöntem ameliyat.
Evet.
Ama hasta ameliyat olamayacaksa o tümörün orada durmasına gerek yok.
Tamam.
Biz radyofrekans veya mikrodalgayla onu yapabiliriz.
Hocam sürem çok da akciğer tümörü, akciğer kanseri tümör, bu çok önemli.
Akciğer tümöründe de akciğer tümörü eğer çok ana damarlara yakın değilse yine ciltten girerek 10 dakikalık işlemde yakıp tümörü bitirebiliriz.
Burada ne yapıyorsunuz? Çok yaygın.
3-4 adete kadar bitirebiliriz.
Tamam. Hocam inme ile ilgili bir şey diyordun. Sözünüzü böldüm. Sonra yeni kapatacağım.
Evet, inmeye dikkat etmesi, bilinçli olması lazım hastalarımız.
Hı hı.
Yani ilk 2 saatte, 4 saatte hastaneye başvururlarsa ve o damarı biz açarsak ve ilaç tedavisiyle daha sonra felç kalma durum riskleri çok düşer.
Evet.
Ve beyin baloncukları, şah damar tıkanıklıkları
Tabii inmeye anında da müdahale etmesi lazım. İnme geçiren bir hasta.
edilmesi lazım. Evet, kesinlikle.
İyi ki varsınız. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Anladık ki girişimsel radyoloji ameliyat imkanı olmayan, ameliyat yapılamayacak ya da ameliyat istemeyen hastalara, özellikle diyabet hastalarına, diyaliz hastalarına, kanser hastalarına, akciğer kanseri, karaciğer kanseri, böbrek tümörü olan hastalara şifa dağıtabiliyor. Şah damarı darlığı, beyin baloncukları ve ani inme geçirenlerde de girişimsel radyolojinin yeri var. Radyologlar bu işlemleri yapıyor. Lütfen hastalarımız da bunu araştırsınlar. Kamu hastanelerimizde de bu işlemler yapılabiliyor. Öyle uzun süreler beklenemiyor. Bekliyorsanız eğer bize Twitter'dan ulaşın.
Beklenmiyor, evet.
Biz de orayı sorgulayalım.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Günün fotoğrafıyla izninizle yayını kapatacağım.
Çok sağ olun.
Ekranlarınıza efendim geleceğin ameliyathanesinden bir görüntü geliyor. Akıllı ameliyathane diyoruz. Ameliyathane alanı çok daha geniş, ameliyat yapılan alan çok daha geniş ve enfeksiyon riskini minimize eden bir ameliyat görüyorsunuz. Sadece uzay üssü gibi görünen bir ameliyathane ama sadece bilim kurgu filmlerinde görmeyeceğiz bunları.
Muhtemelen hastanın tüm görüntülerine, bilgilerine anında ulaşılıyordur.
Yakında da bunları biz göreceğiz herhalde.
Evet.
Özellikle şehir hastanelerimizde görebiliriz diye düşünüyorum. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi Girişimsel Radyoloji bölümünden yayınımıza katıldınız. Sayın Özgür Kılıçkesmez, girişimsel radyolojiyi anlatmaya çalıştık. Bütün damar sorunlarımızda ameliyata alternatif çözüm sunuyorsunuz. Çok çok sağ olun. Değerli izleyenler, bugün de yayınımızı tamamladık. Yayınlarımızın tekrarını tvnet.com.tr web adresimizden izleyebilirsiniz. Sağlığınızı koruyabilmeniz, geliştirebilmeniz ve yönetebilmenizi diliyoruz. Tam ilk halinde kalınız. Yarın 10.20'de Sağlık Bakanlığı Müsteşarımız Sayın Eyüp Gümüş burada olacak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.